<laughs> Geldi dertlerimize derman olacak güvendiğimiz, sevdiğimiz, içimizden bizden biri Esra İzmiçi. Esra, geçenlerde yaptığın açıklamayla sosyal medyada gündem yarattın. Bu hesap açıklaması. Hesap açıklaması. Hesabı erkekler ödemeli diye. Evet. Ama ne kadar zorlarına gitti canım, ay bana ne saldırıyor erkekler? Değişmiş ya erkekler gerçekten. Biz hesap mı ödeyeceğiz işte? Enayimiz biz enayilik olarak görüyorlar biliyor musun hesap ödemeyi? Eskiden bir hani bir sonuçta bu bir hani kültürdür bir kadının hesabını ödemek, onun hani sonuçta ister, çok pahalı bir yere götürmene gerek. Ki kendi bütçene göre bir yere götürürsün ama bir nezakettir onun hesabını Ama eskiden olan. daha çok kadınlar iş hayatında yoktu, erkek kazandığı için daha çok erkek ödüyordu. Şimdi evet. hayatı ortak paylaşmıyor muyuz? Yani ortak paylaşıyoruz, evet hep bunu söylüyorum. Özellikle bu eşitlik kavramının çok gündemde olduğu hani hukuki haklarımız olarak tabii ki eşitiz, hep bunu konuşuyoruz ama bazen bu kadar e, farklılıklarımızı kabullenmemek olmaz. Şimdi erkek eril senin sorumluluğunu almak istiyor, sen ...hiçbir şekilde bir erkeğe ihtiyacın olduğunu düşündürtmezsen ...erkek kendini o ilişkide var olmuş hissetmiyor. Evet. Ben... Bir şey söyleyeceğim. Güzel saçların mikrofonu kapatıyor. Kapatıyorum Şöyle, şöyle atayım tam ben. Gelme. Yine atabilirsin ama istersen bu tarafa da atabilirsin. Yani ben hep şunu düşünüyorum. Erkek biraz sorumluluk almalı ilişkide ve sonuçta kendi bütçesine göre ödeyebildiği bir hesap... ...bir sorumluluk almak. Ama ben onu daha çok aslında ilk flört dönemi, nişanlık dönemi için söyledim. Evlilik dönemine girdiğimizde bu süreç tabii ki ortaklaşa, ödeyebileceği demeye dönüşebilir. Ama bir şekilde ilişkinin ilk başında... İlk yeni tanıştığında Evet. Yani. Sana yatırım yapsın bırak ya. Maddiyat değil sadece. Manevi de e bir ben yatırım yapsın. ben bana yatırım yapsın. <laughs> Ama manevi yatırım. Mesela zaman ayırmak, değer vermek de yatırımdır. Önem ha, öyle. vermek. işte evin Peki, önüne gelmek. Peki bir şey gelmek. söyleyeceğim. Erkek yatırım yapmadığı yani senin deyiminle söylüyorum. Erkek yatırım yapmadığı Kadını önemsemiyor mu? Çok daha kolay vazgeçiyor. Ya. Çünkü onunla ilgili anısı, emeği çok az. Sana çok az emek vermiş. O yüzden ben diyorum ki bunu da çok iddia ederek söylüyorum. Günümüzde ilişkilerde bu kadar aldatmanın olması, bu kadar kolay vazgeçişlerin ve bu kadar hızlı ilişkilerin olmasının sebebi bu kadar hiçbir yatırım yapmaması. O kadar kolay elde ediyor ki kadını. DM'den bir mesaj at. Hemen ertesi gün buluş. Hemen çok kolay ilişki yaşa. E ne oldu sana hiç emek vermedi. Emek Sonra başkasına harcın. DM'den mesaj at. Mesaj at buluş. Mesaj. Eskiden bir kadın için uğraşırdın. Yani eskiden sana çiçekler yollardı. Evine atıyorum fırlantalar yollardı. yollardı. Şimdi mesaj yolluyor. Bir şeyler yollardı. Şimdi mesaj yolluyor. Ay ne kadar kolay. Elde etti hemen seni. E kolay tamam. olan şeyi bir şeyi kolay elde edersen kolay vazgeçersin. Peki mesela bu sevgili için böyle koca için de böyle mi? Şimdi koca, koca da mı yatırım yapmalı karısına? E, koca da tabii yatırım yapmalı. Bilezik alsın kolye alsın. Seni bir yerlere götürsün. Tatile götürsün. Ama tabii ki şunu şöyle söylemek lazım. Bunu söylerken herkes şunu diyor. Biz paramız yok ölelim mi? Yani ben o anlamda söylemek istemiyorum. Herkes bütçesine göre bir şeyler biriktirebilir diye düşünüyorum. Bugün gider mesela benim şeylerim takipçilerim bazıları altın alıyor kocaları bana yolluyor. bak işte kitaplardan sonra altın aldık koca. Bazısı da fıstık alıyor fıstık almış kocası mesela. O da onun bütçesine göre ya fıstık da... da artık altın gibi fıstık da pahalı. Peki o zaman şöyle yapalım mesela hiç yani daha doğrusu küçük bütçeyle hayatını idame ettiren erkeklere seslenelim. Evet. Ee, onlar eşlerine nasıl bir yatırım yatırım yapsınlar. Çok kolay. Ya da onlar eşlerine nasıl değer verdiklerini göstersinler. göstersinler. Mesela hani gerçekten hani maddi durumunuz o kadar yeterli değilse, zar zor kendinizi geçindiriyorsanız bahçeden bir çiçek koparın. Ne kadar güzel bir şey. Seni düşündüm demek. Biraz öğrenin, şiir yazın. İşte baş harflerini böyle sıralayın eşinizin. Akrostiş. Evet, eşinin baş harflerini sıralasın bir şey. Sen Aklı yapın şarkı söyleyin bunlar şey bedava. Mi? Ya biraz o zaman o yönün gelişmediyse bu yönünü geliştir. Sanat yönünü geliştir. Sanat diyorsun. yönünü diyorsun. geliştir. Yani Odun olmaz. Sonuçta hani bir şekilde illa para değil her şey. Yani onun için bir şey yapmaksa o zaman sen yaza yaza öğrenirsin. Peki bir mesela bu yaz. kadından kadına değişmez mi? Bana şiir yazan bir erkeği ne bileyim ben? E Ay. Yok. <laughs> yani şiir, Nur, şey, Nur aşkımın dairemi. <laughs> Gönlümün bilmez. Benim kızım ilk e, ilkokula gittiği zaman bana sevgisini ifade eden bir şiir yazmıştı. Hiç unutmuyorum şiiri. E, Nur baş harfi işte akrostiş yazmış. Nesin sen ya? Umudum, meleğim, her şeyim. Ay. Reyhanlar içinde mutlu, mesut geçinip gidelim. <laughs> <laughs> Kızımın güzel. bana ilk şiiri e, Nur harflerinden oluşuyor akrostiş yeteneğiniz varsa yazabilirsiniz ama bu da bir yetenek. Ha Diyorsun ki şarkı söyleyebilirsin, şarkı bir çiçek, söylüyor, koparıp, çiçek getirebilirsin. koparıp getirebilirsin. Her şey para değil. Yani bir insana yatırım yapmak para değil. Şimdi ben o şiiri yazarken bile onu beynimde daha çok düşünmeye başlıyorum. Tabii. O zaman da o da ona yatırım. Birini düşünmek de yatırım. Ya da şey bile yapabilirsin yani. Evde mesela bir sinema keyfi yaşayabilirsin. Tabii. Bugün hayatım yemeği ben hazırlayacağım diyebilirsin. Her şey olabilir. Yani yatırım illa ben çok lüks restorana götürün, lüks tatillere götürün, altınlar alın demiyorum. Dur Durumun varsa onu da alırsın. Altın sonuçta kadını mutlu eder. Evet. Her kadın mutlu olur yani sonuçta olur. bir takıyla, altınla. Olur. Ama ona gücünüz yetmiyorsa şiir yazarsınız, çiçek koparırsınız, fıstık getirirsiniz. E, el... Her şey olabilir. Her şey olabilir. Peki, sevgili seyircilerimiz, bugün ilişki tüyoları dinleyeceksiniz bu programda. Hem de işin uzmanından dinleyeceksiniz. Türkiye'nin en sevilen psikoloğu, sevgili Esra Ezmeci stüdyomuzda ve sizlerin dertlerini dinleyecek. İlişkinizle ilgili çıkmazlı olabilirsiniz anlatamadıklarınız olabilir, paylaşamadıklarınız olabilir. Ne yapmanız gerekiyor? Ekranda gördüğünüz numaralardan bize ulaşmanız gerekiyor. Şunu dediğinizi der gibiyim. Ya ben ailemle ilgili sorunu açık bir televizyon kanalına mı anlatacağım? Bunu sakın böyle düşünmeyin. Açık bir uzmana anlatacaksınız. Eğer üst komşunuza, eltinize, kayınvalidenize, akrabanıza anlatırsanız beş çayının yanında kek oluyorsunuz. Ama bir uzmana anlatıyorsanız, anlatırsanız derdinize ilacı oluyor. Yapmanız gereken ne? 0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaralarımız. Arkadaşlarımız telefon başında hiçbir şekilde adınızı söylemeyin. Bulunduğunuz yeri söylemeyin. İli söylemeyin. Tek sadece derdinizi anlatın. Bekliyoruz efendim. Sevgili Nur Hanım, kocam benden sıkılmış ve başka biriyle evlenmek istiyor. 22 senelik evliyim. Ne yapmam gerekir diye sormuş. Şimdi hep ben bunu soruyorum aslında bunu da soruyorum yani düşünün siz o kadar emek verdiğiniz kocanıza belki en zor zamanlarında yanında oldunuz o diyor ki ben artık senden sıkıldım ve başka biriyle evlenmek istiyorum şimdi demek ki bu ilişkinin içinde bir monotonluk başlamış size karşı kaybetme korkusunu yitirmiş çünkü erkekler aslında ayrılma konusunda kadınlara göre daha isteksiz ve daha çekimser davranıyor çünkü o kurulu düzenden çıkmak erkek için daha zor. Doğru. Eğer bir erkek bunu söylüyorsa muhtemelen zaten o anda hayatında bir heyecan ya da hayatında başka biri olmuş olabilir. Genelde hani aa durduk yere söylemiyorlar ya başkalarından hmm. duydukları şeyler başkalarının yaşadıkları ilişki dinamikleriyle ilgili şeyleri başka duyuyorlar. Başka biri mi vardır hayatında? Ya da başka biriyle görüşmeye başlamış olabilir. Yani bu şekilde erkeklerin sizi yokladığını da görmüş olabiliyoruz aslında. Şimdi erkek o durumda sizi kaybetme korkusu azalmış bir şekilde bunu söylüyor. Yani sen zaten hani belli bir yaşa geldin artık bundan sonra da hayatını başka başka biriyle kurmazsın. Ben de artık hani senden sıkıldım başka biriyle evleneyim. Şimdi orada e, bunu şunu söylemek lazım. Benden sıkıldıysan beni artık sevmiyorsan ben de bu ilişkiyi sürdürmek istemem. Ama sonuçta bu ilişkinin bu kadar bir birikimi ve yatırımı var. Bunun yeterli bedellerini ödersin. Neyse bunun hukuki hakkın. Sonra gidersin ama ondan sonra ne bana ne benim hayatımla ilgili hiçbir sorumluluğun karışma hakkın kalmaz. Çünkü erkeklerin onları en korktuğu yerden vurun. Erkeklerin en çok korktuğu şey onlar ayrıldıktan sonra eşlerinin ne yapacağı. Bundan hala çok korkuyorlar. O yüzden on, ona tekrar şunu hatırlatın. Niye korkuyorlar? E çünkü o onun karısı, o, onun yani sosyal kültür olarak böyle o onun karısı namusu olduğu, herkes onun bir zamanlar onun karısı olduğunu bilecek. Onun başka biriyle olabilme ihtimali ya da yaşadığı hayat onun erkekliğine bir darbe olabilir. Nasıl peki bunu Aa, karşı tarafa aktaracağız? Ne diyeceğiz? Yani şöyle diyeceğiz. Sen madem burada erkek onu istiyor, senin bundan sonra benim hayatıma karışma hakkın yok. Bunun yeteri derecede bedellerini ödersin hukuki olarak ayrılırsın. Tamam ayrılalım deyin. Böyle durumlarda çünkü kadınlar daha çok erkeği tutmaya çalışıyor. Çünkü biri sizden ayrılmak istediğinizde bunu egonuza bir darbe olarak görürsünüz ve o kişiyi daha çok tutmak istersiniz. Vazgeçen birinin sizden vazgeçmesi zor bir şeydir bir insan için. O yüzden sizden vazgeçiyorsa siz de iki kat onu bırakın ki o o zaman bir afallar. O zaman o durumdan vazgeçebilir. Ya bırakın gitmek mi istiyor? Git. Hani koşu uzaklaş bakın hep mesela bir kadın ayrılık mesajı çeker der ki adam neden hemen benden ayrıldı ayrılık mesajıma ya cevap vermedi ya da tamam diye kabul etti kabul etmenizi istemiyordur bir tarafı onun peşinde koşacağınızı düşünüyordur o yüzden yani bu merak gibi ne kadar uzağa fırlatırsan o kadar evet, ayrılık istiyor ya döner. tamam ya canım sen bedellerini öde bundan sonra benimle ilgili ama hiçbir şeye karışma hakkın yok güle güle sana peki ee, Nur Hanım kocam alışveriş yapmayayım diye kendi adına olan kredi kartımı aldı. Ben de kocama bunun bedelini ödetmek istiyorum. Hmm. Kendine o adına olan yani eşinin adına, kocasının evet. adına. Şimdi e, tabii bunun bedelini, şimdi bazı şeylerin bedelinden daha çok konuşmak gerekir. Çünkü şimdi sonuçta bizim bir iletişim gücümüz var. İletişim bir de verilen gücünde, bir hak geri alınır mı yani? Evet, yani kadıncağız da vermiştim e, bu ben kredi kartını. Bunu nasıl kazanacağım? Sonuçta o zaman diyeceksiniz ki sizin e, madem öyle işiniz bir iş arayışına para arayışına ve zorluk çektiğinizi gözlemlesin yani siz bir iş arayışına geçtiniz para bulmaya çalışıyorsunuz sıkıntılısınız arkadaşlarınızdan istiyorsunuz bunu gözlemlesin mesela sizin ihtiyaç durumunda olduğunuzu onun yerine başkalarından artık hani para istemek zorunda kaldığınızı görürse bu konuda daha rahat bir şekilde belki size bu imkanı tekrar sunabilir hı hı. bu da bir iletişim becerisidir mesela çok cimri insanlarla da iletişimde ya onlara seçenek sunacaksınız. İki tane şey kalmış. Bunu mu alayım? Şunu mu alayım? Ya da son kalmış, indirimde diyeceksiniz. Son bir tane kalmış. Ya da başkasından yardım istediğinizi duyacak. Yani bunun bedelinden daha çok bu parayı elde etmek için onun sizin elinizden alınan hak için nasıl çabaladığınızı görmesi lazım. En önemlisi bu. Şimdi ilişkilerde mesela bir önceki ilişkiyi konuştuğumuz zaman bazı erkekler buna tepki gösterebiliyor. Bazı Hı -hı. kadınlar da buna tepki gösteriyor. Göstermeyenler de var ama Şimdi bu çift, bu tepkiyi ortaya koyan çiftlerden biri. Kocam bana eski sevgililerini ve yaptığı hataları anlatıyor. Ben de diyorum ki ben bunları duymak istemiyorum. Senin sevgililerini dinlemek istemiyorum diyor. Hata yapma diye anlatıyorum sana bunları demiş. Hı hı. Şimdi eğer eski sevgililer ne bileyim sadakatsizlik yaptıysa ya da farklı bir şekilde davrandıysa bunu bir şekilde ona anlatmış olabilir. <laughs> Dolanıyor burada. Kediler, kediciklerimiz. Ee, evet. Şimdi <laughs> burada şöyle bir şey. Bence ilişkinin en başında küçük belki hani bilgiler verebilirsiniz. Eskiden böyle bir şey yaşadım. Bu bende travmatik bir şey yarattı diye. Ama evliliğin ilerleyen dönemlerinde ya da ilişkinin ilerleyen dönemlerinde çok geçmiş ilişkilerle ilgili konuşmak, onları örnek göstermek ya da onun, o davranışları yapmayın diye göstermek çok doğru bir şey değil. Çünkü bu insanı yaralayan bir şey. Hiç kimse sevdiğinin başka biriyle yaşadığı durumu tekrar tekrar duymak istemez. Bazı ...şeyler bize özel kalmalı. Mesela onunla geçirdiğimiz, sonuçta geçmiş ilişkinizle geçirdiğiniz kötü şeyler kadar güzel şeyler de var. Ve çok insanın olur. düşünce ve hayal dünyası çok geniş. Kimse sevdiğini başkasıyla geçmişte bile olsa hayal etmek istemiyor. O yüzden en başta konuşacağınızı konuşun ve çok kısıtlı bilgi verin. Bir daha bu konuları açmayın. Bunun hiçbir faydası olmaz. Geçmiş ilişkileri konuşmanın insana zararı dokunur, hiçbir faydası olmaz.